Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. ETÖ Gerçekleri 2 numaralı videoyla Ergenekon terör örgütüne ilişkin gerçekleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Biliyorsunuz üzerinde çok fazla tartışma olan bir dosya Ergenekon dosyası. Ergenekon terör örgütü mensuplarının veya ETÖ sevicilerin çoklukla bahsettiği kumpas kelimesine sığdırılamayacak özellikte deliller barındıran bir dava olduğunu söylemiştik. Tabii bu kumpas kelimesini kullanıyorlar ama aslında Ergenekon terör örgütüne kumpas kurulduğuna ilişkin hukuki bir terim kullanmak isterseniz suç uydurma kelimesini kullanmanız gerekir Türk Ceza Kanunu'na göre veya sizin hürriyetinizi sınırlandıran hakim ve savcılara hiçbir delil olmaksızın size bunu yapmışlarsa dönüp dava açıyor olmanız lazım. Türk Ceza Kanunu'nda kumpas adı verilen bir suç yoktur. Bunu kullanmak sadece algı yönetimidir. Bu parantezi açarak çalışmamıza devam edelim. Şimdi Ergenekon terör örgütü soruşturmaları Ümraniye ilçesinde bulunan bir gecekonduda bulunan 27 adet el bombasıyla başladı. Bir ihbar yapıldı. Trabzon Jandarma'ya yapılmış bir ihbar vardı. Trabzon Jandarma bunu İstanbul Jandarma'ya bildirdi. Dolayısıyla İstanbul Jandarma da İstanbul Emniyet'e bildirdi. Mevzu patlayıcı olması hasebiyle terörle ilişkilendirildi ve terörle mücadele ekipleri gittiler. Gecekonduda arama yaptılar. Bir sandık içerisinde taarruz tipi 27 adet askeri mühimmat, el bombası buldular. Bunları tutanak altına aldılar ve bulundukları yerde ev sahibi olan Mehmet Demirtaş isimli şahsın Oktay Yıldırım ismini zikretmesiyle soruşturmayı derinleştirdiler. Oktay Yıldırım'ın evinde yapılan aramalarda bazı örgütsel dokümanları buldular ve diğer Ergenekon sanıklarıyla iletişim tespiti ve organik bağ ortaya koydular ve soruşturmalar böyle başladı. Şimdi tamamen algı yönetimine çalışan bu ekip aslında şunu yapmak istiyor. Bu ihbar isimsiz bir ihbardı. Oraya bu bombaları sözde bu tertibi yapan polis koydu. Sonra bir ihbarla bu bombaların yerini tespit ettiler. Sonra orada Oktay Yıldırım ismi hiç gelişigüzel alakasız ortaya çıktı. Oradan yürümek istedikleri sözde vatansever askerlere yürüdüler ve oradan soruşturma bu noktaya geldi. Bu iddiaların her birine tek tek cevap verelim şimdi. Öncelikle bu bir isimsiz sahte ihbarla mı başladı? Hiç alakası yok. Şöyle ifade edelim. İhbarın kaynağı Şevki Yiğit.
Orada evin sahibi olan şahıs, şöyle ifade edelim, Mehmet Demirtaş. Mehmet Demirtaş kimdir? Astsubay Oktay Yıldırım'ın askerde şoförlüğünü yapmış bir şahıstır, ev sahibi ve askerden sonra da Oktay Yıldırım'la bağını devam ettirmiş, sürdürmüş bir isimdir. Mehmet Demirtaş ismi. Ev sahibi olan, bahse konu gecekondunun sahibi olan şahıs Mehmet Demirtaş'tır. Mehmet Demirtaş'ın bir yeğeni var, ismi Ali Yiğit. Bu gecekonduda ara sıra anahtarını ona vermek suretiyle veya 8-9 ay süreyle orada kaldığını ifade ediyor Ali Yiğit. Gecekonduda yeğeninin kalmasına müsaade etmiş. Ama aynı zamanda yeğeni olan Ali Yiğit'in babasıyla da, yani ihbarı yapan kişi Şevki Yiğit'le de anlaşamadığını söylüyor. Bir gün oğlu orada olduğu için o gecekonduya gidip gelen Şevki Yiğit çatıya çıkıyor bir bahçe malzemesi aramak için. Orada bir sandık içerisinde mühimmatı görüyor. Bunu oğluna soruyor. Oğlu da bunu dayıma sordum, yani Mehmet Demirtaş'a sordum. O da Oktay Yıldırım'a ait mühimmat, karıştırma bu işleri, başımıza iş gelmesin, sıkıntı olur minvalinde bir cevap verdi diyor. Babası bunu öğrenince biraz endişeye kapılıyor. Bazı kirli işlerin içine mi girdi bu çocuk diye düşünüyor. En azından daha yolun başındayken daha fazla sıkıntı yaşamaması adına bir karar veriyor kendince. Kendileri de Trabzonlu bu insanların. Trabzon İl Jandarma 156'ya Oktay Yıldırım'a ait olduğunu söylediği, gecekonduyu da tarif eden bir ihbarla el bombalarını ihbar ediyor. Bu el bombaları ihbarı dediğim gibi İstanbul Jandarma'ya, oradan da İstanbul Emniyete ve Terörle Mücadele'ye bildiriliyor. Ve saat 18.30 civarında orada arama yapıyorlar ihbarın sonrasında ve oraya taksiyle geçen Ali Yiğit de geliyor. Bu evde ben oturuyorum, ne oldu diyor. Kapıyı kırmayın, anahtarla açalım diyor. Tamam diyorlar. İsterseniz diyor dayımı çağırabilirim. Telefonla çağırıyor vesaire. Ali Yiğit huzurunda arama yapılıyor burada. Tutanak tanzim ediliyor. Oraya geldiği zaman Mehmet Demirtaş da şifahi olarak bu bombaların Oktay Yıldırım'a ait olduğunu ifade ediyor. Sonra bunu inkar ediyor. Savcılık soruşturmasında da susma hakkını falan kullanıyor. Yani şüpheli ifadeleri var. Oktay Yıldırım'ın isminin geçmesi üzerine Oktay Yıldırım için savcılıktan ivedi arama kararı çıkartılıyor ve Reina denen bölgede çalıştığı iş yerinde aramalar yapılıyor. Masasından bazı bilgiler elde ediliyor. Kingston marka bir flash bellek içerisinde de meşhur Ergenekon yapılanmasını tanımlayan Ergenekon Lobi isimli doküman elde ediliyor. Demek ki birinci iddia aslında boşmuş. Hiç isimsiz, alakasız bir ihbar değil. Bilakis o evin sahibiyle akraba bir şahsın şüphelenerek yaptığı bir ihbar söz konusu.
İkinci bilgi, ikinci iddia Oktay Yıldırım tarafından, ben bu mühimmatın üzerinde parmak izi bırakmış olamam. Çünkü mühimmatın üzerinde bakıldığı zaman nasıl bir sandık? İşte askeri haki renkli bir sandık, halatlarla yanda kulpları var tabiri caizse. Bombaların bir kısmı böyle haki renkli, siyah renkli, 18 tanesi böyle, 9 tanesi böyle küçük poşetlere sarılmış, ucunda şeffaf bantlar var. Buldukları bombalar tarifini bu şekilde yapıyorlar ve tutanak tanzim ediyorlar. Ve bunların 11 nolu mühimmatta, 11 nolu bulunan mühimmatta bantın yapışkan yüzeyinde Oktay Yıldırım'ın parmak izi çıkıyor. Oktay Yıldırım'ın iddiası yine inkar yönünde ve şunu söylüyor. Karakolda ifademi alırken bana çay ısmarladılar. Çay bardağına parmak izim bulaştı. Bu parmak izini aldılar, o banta taşıdılar. Bu da kesinlikle kumpastır diyor. Bu ikinci adım. Ama bakıyoruz bununla ilgili ekspertiz raporu, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün ekspertiz raporu kesinlikle parmak izinin Oktay Yıldırım'ın sağ işaret parmağına ait olduğunu ortaya koyuyor ve bahsettiği konuyla ilgili, yani bu parmak izinin bantla alınıp oraya taşınması ile ilgili hiçbir delilin, emarenin bulunmadığı da ortaya konuyor. Bu da bu şekilde gerekçeli kararın içine girmiş ve kesinlikle o parmak izinin Oktay Yıldırım'a ait olduğunu görüyoruz. Başka bir delil ne? Şöyle bir delil var biliyorsunuz, aynı zamanda Cumhuriyet Gazetesi'ne Osman Yıldırım ve azmettirdiği insanlar, bu davanın da tanığı oldu Osman Yıldırım. Bunlar tarafından el bombası atılmıştı. Bu el bombalarından atılan 3 tane el bombasından 2 numaralı el bombasıyla Ümraniye'de bulunan el bombaları aynı kafileden, kafile numarasını ekrana yansıtıyorum şimdi, bakabilirsiniz. Yani şöyle ifade edeyim, polis bu bombayı koymuş sözde ama aynı zamanda her nasılsa Cumhuriyet'e atılan bombayı da polis almış, bulmuş, koymuş, birilerine attırmış. Yani buna inanmamızı bekliyorlar. Onun ötesinde Fikri Karadağ isimli birisi var. Böyle Kuvayi Milliye Derneği ile ilgili zannediyorum yeminler ettiren kişiydi yanılmıyorsam. Bu kişinin evinde de el bombaları bulunuyor ve bu el bombalarının varlığını kabul ediyor. Ben eski özel kuvvetlerciyim. İşte uzun menzilli silaha, el bombasına sahip olmam anormal değil diyor. Ve burada bulunan, onun kabul ettiği, benim dediği el bombalarıyla da Ümraniye'de bulunan el bombalarının aynı kafileden olduğu ortaya çıkıyor.
Şimdi bunlar zayıf delil denilebilir. Kafile numarası aynıysa ne olmuş denilebilir. Tek başına sadece bu delil olsa haklı olabilirsiniz. Zayıf bir delil diyebilirsiniz. Ama bu kafile numaralarını destekleyen eylemler, ifadeler varsa bir mana kazanır bu delil ve anlamlı hale gelmeye başlar. Dolayısıyla kabul ettiği, yani kendi evinde çıkan el bombalarının sanık tarafından kabul edilen el bombalarıyla Ümraniye'dekilerin aynı kafilede olması manidar kesinlikle ve Cumhuriyet'e atılan 2 numaralı el bombasıyla aynı kafileden olması manidar. Bunu da reddetse de önemli bir delil olarak karşımıza çıkıyor. Sonra soruşturma nasıl devam ediyor? Tabii hepsi aynı suçtan, yani aynı örgütün üyesi olmak şüphesiyle aynı cezaevinde bulunuyor. Ali Yiğit de burada bulunuyor. Mehmet Demirtaş da burada bulunuyor. Oktay Yıldırım da burada bulunuyor. Bir süre ayrı karantinada, ayrı yerde tutuluyor Ali Yiğit. Yani bu ifadeyi veren Oktay Yıldırım buraya sık sık gelirdi. El bombalarının ona ait olduğunu dayımdan öğrendim ifadesini veren Ali Yiğit cezaevinde önce ayrı tutuluyor. Sonra beraber tutuluyorlar bu üçü. Beraber tutulduğu dönemde Oktay Yıldırım tehdit etmeye başlıyor Ali Yiğit'i ve şunu söylüyor. Diyor ki bu bombaların babana ait olduğunu söyleyeceksin. Bu bombaların eskiden silah kaçakçılığı yapan babam vardı. Dolayısıyla böyle mühimmat alırdı, satardı. Getirdi buraya koydu. Alım satımı yapan babamdır, ben iftira attım diye bir ifade yazacaksın. Şimdi düşünebilirsiniz. Aynı ortamdalar. Yani kendisine iftira atıldığını düşünen bir sanık diyebilir ki ya kardeşim bize iftira atma, bu ifadeyi çek, doğrusunu söyle. Doğrusu nedir? Ben bu söylediklerimde yalan söyledim. Bu el bombalarının kime ait olduğunu bilmiyorum. Oktay Yıldırım'la alakası yoktur. Bunu yazmasını istersiniz. Ama ne istiyor? Bu el bombalarının benimle alakası yoktur. Bunun faili babamdır. Neden faili babamdır? Silah alım satımı yapan bir kişidir şeklinde zorla bir ifade yazdırmaya çalışıyorlar. Önce bir metin yazıyorlar. Onun has adamı haline gelmiş aslında Mehmet Demirtaş. Gecekondu'nun sahibi de aynı koğuşta. El yazısıyla bir metin yazıyor. Altına imza atması veya parmak izi basması noktasında onu zorluyorlar. Sonra endişe ediyor tehdit edildiğinden dolayı. Bu 3 sayfalık mektubu, metni cezaevi idaresine teslim ediyor Ali Yiğit ve sonra bunun üzerinde kriminal inceleme yapılıyor ve bu yazıların Oktay Yıldırım'ın adamı, Ali Yiğit'in de dayısı olan kişiye, yani Mehmet Demirtaş'a ait olduğuna dair ekspertiz raporu bulunuyor. Veya şunu anlatmakta fayda var. Tek başına kaldığı dönemde, karantina döneminde lavaboya tekrar gidiyor. Lavaboya gittiği zaman Oktay Yıldırım'la karşılaştığını, bu işin sonuçları olacağını, eşinin, çocuğunun bunun sonuçlarından etkileneceğini, ölümlerin olabileceği şeklinde tehdit edildiğini de ayrıyeten söylüyor.
Şimdi tekrar koğuştaki hadiseye dönelim. Mehmet Demirtaş'ın eli ürünü bir ifade ortaya çıkmış ve bu ifade yazdırılmış. Bu da mahkeme içerisinde var. Mahkeme belgeleri içerisinde var. Demek ki Mehmet Demirtaş böyle bir metni yazdıysa ve yazılan metin tehdit içeriyorsa gerçekten Oktay Yıldırım'ın ve Mehmet Demirtaş'ın böyle bir metin yazdığı, el yazısıyla sabit olan böyle bir metni yazdı ve tehdit ettiği de ortaya çıkıyor. Yani tehdit ediyorlar. Bu da ortaya çıkmış oluyor delillerle. En nihayetinde ne oluyor? Yani tehlikeli madde bulundurmanın ötesinde Oktay Yıldırım'ın evinde ortaya çıkan dokümanlar, diğer sanıklarla bağlantısı, Osman Yıldırım'ın el bombalarını Cumhuriyet Gazetesi'ne atılan el bombalarını Oktay Yıldırım'ın getirdiğini, toplantıda onlara verdiğini söylüyor olması ve bunların hepsi sonucu Ergenekon terör örgütünün üyeliği ve tehlikeli madde bulundurmak suçlarından Oktay Yıldırım ceza alıyor. Hükümetin ortadan kaldırılması veya görevini yapmasının engellenmesi suçlarından cezalar alıyor. Sonra ne oluyor? Çok enteresan şeyler oluyor. 17-25 Aralık'ta hırsızlık soruşturması yapılıyor ve AK Parti iktidarının mensupları çok kötü bir şekilde çok sağlam delillerle ortaya konan bir soruşturma sonucunda yakalanıyorlar. Ve bu soruşturmadan kurtulmak için ivedilikle Ergenekon terör örgütü mensuplarıyla ne yapıyorlar? İşbirliği yapıyorlar ve bu işbirliğinin neticesinde hemen dava yeniden görülüyor. Yeniden yargılama kararı veriliyor. Ergenekon sanıkları dışarı çıkartılıyor. Yargıtay 16. Ceza Dairesi ve bir bozma kararı veriyor. Ergenekon davaları bozuluyor. İstanbul 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde tekrar görülüyor ve tekrar bazı kararlar ortaya konuyor. Şimdi sıkı durum, yani eski mahkemelerden bahsetmiyorum. Zan altında bırakılan, cemaat seveni polislerin, hakim savcıların kumpas kurduğu iddia edilen mahkemelerden bahsetmiyorum. 17-25 yolsuzluklarından sonra kurulan AK Parti güdümünde, Ergenekon güdümündeki mahkemelerden bahsediyorum. Bakın, 16. Ceza Dairesi bozma kararını verirken kesinlikle ve kesinlikle takip ettim ve karara baktım. Oktay Yıldırım'la ilgili bu iddiaları bir bozma gerekçesi yapmamış. Bir tane bozma gerekçesi yapmış. O da diyor ki Trabzon'a yapılan ihbarla İstanbul'daki ihbar arasında tutanaklarda dakika saat uyumsuzlukları var. Bu iyi araştırılmalıydı diyor. Kumpas falan demiyor. Bombaları oraya konduğuna dair, yapılan ihbara dair, parmak izinin üretildiğine dair, tehdit konusunda bir kumpas kurulduğuna dair, yani bunlara dair kesinlikle bir bozma gerekçesi ve sebebi yok.
Bozma kararını veren 16. Ceza Dairesi'nde şimdi sıkı durun. Aynı şahıs Oktay Yıldırım AK Parti Ergenekon ortaklığıyla kurulan mahkemede 3 yıl 4 ay ceza aldı, biliyor musunuz? Neden ceza aldı? Tehlikeli madde bulundurmaktan. Yani yeni kurulan, sözde kumpası ortaya çıkaracak denilen mahkeme el bombalarının Oktay Yıldırım'a ait olduğunu kabul etti. Tehlikeli madde bulundurmaktan bu yeni mahkeme 3 yıl 4 ay Oktay Yıldırım'a hapis cezası verdi. Nerede kumpas? Kumpası araştıran mahkeme bile size 3 yıl 4 ay ceza veriyor. Nerede kumpas? Bana söyleyin. Algı oyunlarıyla, algı yönetimleriyle başına kumpas kelimesini koyarak bu mühimmatı ve bunun gibi mühimmatla gerçekleştirdiğiniz eylemleri örtemezsiniz. Kumpas falan yok. Bu buz gibi delilli bir terör örgütü soruşturmasıdır. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Mahkeme bakın şunu diyor. Suç yoktur demiyor. ETÖ sanıkları da bundan çok alınmışlar. Bireysel suçlar vardır diyor. Gerekçeli karar da var bu. Bazı suçlar vardır, suç yoktur, deliller uydurmadır diyemeyiz diyor yeni kurulmuş mahkeme. Ama diyor böyle bir terör örgütünün varlığına dair deliller yetersizdir. Tam böyle delillerin ortaya konması gerekirdi. Böyle bir terör örgütünün faaliyetlerini ve hiyerarşisini ortaya koyabilmek için. Ama deliller vardır. Bazı suçlar bireyseldir. Kesinlikle delil yetersizliğinden beraat ettirdim diyor. Onlar ne bekliyorlardı? Suç yoktur, bunlar kumpastır demesini bekliyordu. Öyle bir şey demiyor mahkeme. Mahkeme hala başka deliller çıkarsa, yeni bilgiler ortaya çıkarsa Ergenekon soruşturması baştan açılabilir diyor aslında. Ve buna çok içerlemişler. Oktay Yıldırım'ın Oda TV'deki beyanlarına bakın. Rejimle de ters düşmek istemiyor ama kesinlikle içlerine sinmemiş bir karar var. Bu karar kısmen Ergenekon terör örgütünün varlığını kabul ediyor. Delil yetersizliğinden diyor beraat ettirdim sizi. Başka deliller olursa bakarız diyor. Mahkemenin dediği bu. Öyle kumpastı. O bombaları polisler koydu. Parmak izini bilmem nereden taşıdılar. Sahte bir ihbardı. Bunları geçin efendim. Bunları geçin. Kesinlikle ve kesinlikle çok sağlam, delilli bir soruşturmaydı Ergenekon terör örgütü soruşturması. Sizin dışarı çıkmış olmanızın sebebi de AK Parti iktidarının yolsuzluklara bulaşması ve polis ve hukuk insanlarının onları yakalamış olması. Başka bir anlamı yok. Bunu hukukla falan açıklamaya çalışmayın. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Onu da anlatmaktan geçemeyeceğim. Anlatmadan geçemeyeceğim. Bu bombalar nerede? Görüntüsü yok, görüntüsü yok diyorlar. Sonra karakolda bu bombaların görüntüsü çekiliyor. Görüntüsü çekilirken orada kim olduğunu bilemediğimiz 3-4 tane polis memuru var. Şöyle bir ses kaydı yansıyor bu görüntülere. Diyor ki işte ama bunu TÜBİTAK yalanlamış. Ben bunu çözümünü yaptım. Bu kelimeleri kullanmıyorlar demiş. Velev ki kullandığını varsayalım. Önemli bir kelime. Diyor ki dava Ergenekon olduğu zaman hakiminin de savcısının da nokta nokta yaparım gibi küfür ediyor bir tane polis. Ondan sonra bunlar da diyorlar ki daha Ergenekon'un adı konmamıştı. Bu kamera görüntüleri sözde tertibi çökertmiştir. Nasıl çökertti? Daha savcı bahsetmemiş. Olayın Ergenekon olduğu, önceden planlandığı aşikar. Bu da o kelimeyi kullandı. Bu bir tertiptir diyor. Şimdi bu soruşturmayı yürüten Emniyet Müdürü Mesut Yılmaz Beyefendi ile görüşmeler yaptım ben. Kendisi istihbarat şubede önemli bir görevi üstlenmişti. Kendisi de aynı şeyi söylüyor. Zaten diyor o dönemde biz buna Ergenekon adını vermemiştik. Dolayısıyla biz bu soruşturmayı yürüten yönetici kadro hiç Ergenekon demezdik buna diyor. Ve ulusalcı ama terör eylemlerine bulaşan bir yapıyı araştırdığımızı düşünüyorduk. Öyle bir isimlendirme gerçekten yoktu diyor. Yani kendisi de aynı şeyi söylüyor. Biz böyle bir cümle kullanmamışken bir polisin orada bu kelimeyi kullanmış olması şüpheli diyor. Şimdi bu polis kim? Bir tane ses kaydı yayınlıyorsunuz. Bu polisin adı nedir? Bakın adını söyleyeceksiniz. Bu polis 15 Temmuz sonrası tasfiye sürecinde meslekten ihraç edildi mi? Bu polise tırnak içinde FETÖ soruşturması yapıldı mı? Bunların cevabını vereceksiniz. Ortaya bir tane ses kaydı atıp kendi bireysel çıkışı arkadaş arasında belki sohbet eden, hiç de belki bu konuda yetkili olmayan birisinin kullandığı kelime üzerinden dava çökertmeye çalışmanız manidar değil. Kaldı ki yeni mahkemede bu cezayı tekrar size vermiş. Bu el bombalarının size ait olduğunu. Ve Mesut Yılmaz Beyefendi emniyetçi şunu ifade etti. Oktay Yıldırım ismi istihbari anlamda belki takip altındaydı dedi. Çünkü bazı hadiseler var. Patlamalar yaşanıyor. Rahip Santoro saldırıları vesaire var. Bu yapının arkasını istihbari anlamda sürmeleri gerekiyor. Belki bazı bulgulara ulaşmışlar ve bazı isimler gündeme gelmiş. Orada Oktay Yıldırım ismi de zikredilince hemen orada bitmişler, tutanağı almışlar, tutanak altına almışlar ve dava başlamış. Yani bazı hadiseler var öncesinde. Ama bu istihbari takip anlamında yapılıyordu belki. Bazı polis müdürlerinin böyle bir istihbari çalışmasının olduğunu söyleyebiliriz. Sonra savcılık çalışmasıyla bunun adı konmuş oldu. Bu da normaldir. İstihbarat izlemesi, istihbarat takibi yapılır. Ama bu istihbarat sonucu elde edilen data üzerine dava kurulmaz. Kurmamışlar zaten ama aşinalarmış bu isme. Bunun üzerine bir dava kurulduğunu kimse söylemiyor. Ama aşina oldukları bu ismi Ümraniye'de duyunca hemen gidip evinde aramalar yapmış ve inkar etmediği belgeleri bulmuşlar. Bir sürü belge ortaya çıkmış.
Ergenekon lobi, yani hayat kadınlarını nasıl kullanırız, mafyayı nasıl kullanırız gibi anlatıldığı Ergenekon lobi dokümanı Kingston isimli flash belleğin içinden çıkmış. Dolayısıyla bunu da ifade etmenin önemli olduğunu düşündüğüm için bunu da anlattım. En nihayetinde bize şunu söylüyorlar. Nasıl bir kumpas biliyor musunuz? Siz karar verin. Öyle bir kumpas kurmuş ki bu polisler ve hakim savcılar. Önce Oktay Yıldırım'ı tespit etmişler. Vatansever Atatürkçü bir asker. Sonra bu isim üzerinden bir örgüt uyduracağız demişler. Ne yapmışlar? Ondan sonra Ali Yiğit'i ve Şevki Yiğit'i bulmuşlar göğe. Ali Yiğit ve Şevki Yiğit'i tehdit ederek, onlara da açılan bir dava yok bu arada. Tehdit ederek veya bir şekilde bağlamışlar. Bunların Oktay Yıldırım aleyhine bir ihbarda bulunmasını sağlamışlar. Ondan sonra ihbarda bulunmuş, çok enteresan, eski askeri olan Mehmet Demirtaş'ın evinde askeri mühimmat. Bunlar bakın piyasada bulunamayacak mühimmat, askeri mühimmat. Bunlar bulmuş polisler bu askeri mühimmatı. Herkesin rahatlıkla görebileceği ve itiraz edebileceği bir noktadan girmişler. O mühimmatı sandığı oraya yerleştirmişler. Tesadüfe bakın da Oktay Yıldırım oraya hep gelip gidiyormuş. Ondan sonra baskın yapılmış. Bunlar bulunmuş. Ne olmuş? Sonra çay içerken parmak izini almışlar. Parmak izini götürüp mühimmatın içine taşımışlar. Ondan sonra aynı bombalar gitmiş Cumhuriyet Gazetesi'ne atılmış. Bunu da organize etmiş polisler. Aynı bombalar Fikri Karadağ'ın evinden çıkmış. Bunu da organize etmiş polisler. Ondan sonra cezaevinde Ali Yiğit tehdit edilmiş. Nasıl becerdilerse bu kumpası onu da tehdit ettirmişler. Bir de belgeyi kayıt altına almışlar. Yani böyle bir kumpası kurabilen kişiler var mıdır? Böyle bir kumpas kurulabilir mi? Ben emin değilim. Yani tamamen hayal mahsulu ve ben inandım ki kesinlikle bunlar sağlam bir soruşturmayla Oktay Yıldırım'ın birçok faaliyetinin de ortaya konduğu ve onunla beraber hareket eden Ergenekon terör örgütünün de faaliyetlerinin ortaya konduğu çok sağlam soruşturmalardı. Sakın ola ki algıya yenilmeyin. Dosyalara bakın, delillere bakın. Onlar her şeyi zaten söylüyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.